Ee, yayınımıza hoş geldiniz diyelim. Ee, bugün Ebruli Ispartakule projesinin satış ofisindeyiz. Aslında tam satış ofisi de demeyelim çünkü yoğun talepten dolayı e, satışlar öne çekildi ve geçici bir satış ofisindeyiz. Öncelikle e, nasıl bir ilgiye sahip proje, biraz detaylarını alalım sizden.
Hı hı. Şimdi iki bin on üç yılında Sıtar olarak Emlak Konut e, ihalelerinin sürecine dahil olduk. İlk önce Bahçekent Flora ve Cadde Flora projeleriyle şu anda teslim aşamasındayız. Bu bölgeyi çok iyi biliyoruz, iyi analiz ettik. Orada da satış ve e, inşaat yapımında iyi bir başarı elde ettiğimize inanıyorum. E, bu ihalede geçen sene iki, altıncı aylarda ihaleye çıkınca bölgeyi de iyi bildiğimiz, iyi analiz ettiğimizden dolayı e, bu ihalede girdik, bu ihaleyi de aldık. Şu anda e, Ispartakule bölgesinde Emlak Konut'un tek ihalesi şu anki süreç içerisinde. E, aslında beşinci, altıncı aylarda biz e, satışa çıkmayı düşünüyorduk. Fakat böyle yoğun bir ilgi ve bir talep görünce e, süreci hızlandırdık ve gördüğünüz gibi böyle bir çadır ortamında satışa geçtik. Yoğun ilgisi de görüyorsunuz zaten. yedi yüz yirmi dört konut ve elli iki ticari üniteden oluşan bir komplike proje. E, lokasyon olarak hem metroya yürüme mesafesinde olması hem de e, otobana iki kilometre mesafede Kuzey Marmara ile üçüncü Köprü Havalimanı bağlantı yolu üzerinde olması ciddi bir avantaj getiriyor. Bir de e, tipolojik olarak da kısa katlı olması hasebiyle bölgenin en iyi projesi. Ee, ticari ünitelere de şu anda ciddi bir talep var. Konutta yaklaşık olarak altmış beş tane rezervemiz var ve dün gerçekleşen on tane fiili satışımız var. Ee, yurt dışından da şu anda gelen ciddi bir talep var. Ben verilen kotanın çok üzerinde bir satışın olacağı inancı içerisindeyim.
E, ciddi bir talep var dedik, satışları e, öne çektik dedik, bu bölgeyi iyi, iyi biliyoruz dedik. E, kamu yatırımlarından bahsettik. Önümüzdeki dönemde Ispartakule nasıl bir hal alacak, nasıl bir bölge olacak?
<clears throat> Şimdi zaten Ispartakule e, bildiğiniz gibi on yıldır şehirleşmiş, e, altyapısı oturmuş, konsepti oturmuş. E, Emlak Konut da bu bölgeye önem veriyor. E, zaten hemen bizim projemizin beş yüz metre ilerisinde e, iki bin dört yüz konut civarında bir konut yapılanması da var. Şu anda yapıda bitmek üzere. E, gelişen bir bölge, lokasyon olarak e, şehre yakın bir bölge, metro e, bir artı değer katıyor buraya. Ee, önümüzdeki yıllar Ispartakule'nin e, çok daha iyi ivme kazanacağı inancı içerisindeyim.
Hayırlara vesile olur inşallah.
Ee, bir e, kampanyalı ödeme seçeneklerinden bahsedelim. Ee, ne tür fırsatlar sunuluyor? Son dönemde yapılan kampanyalarla birlikte sektör de hareketlendi. Bir de sizden bir sektör değerlendirmesi alabilirsek memnun oluruz.
Tamam. Ee, biliyorsunuz işte Emlak Konut'un e, bir kampanyası var burada. Yüzde beş peşinatla en büyük avantaj şimdi müşterinin zorlandığı durum ne? Peşinatı bulmakta zorlanıyor. Peşinatı bir yıl içerisinde bölüp yüzde beş peşin, yüzde yedi buçuk altı ay sonra, ikinci yedi buçuğunda ikinci altı ayında kalan yüzde seksenini de e, altmış ay sıfır vade, yüz yirmi ay sıfır kırk beşte ve iki yüz kırk ayda sıfır yetmiş beşte gibi vade seçeneğiyle e, çok cazip hale getirildi. Tabii bu e, sınırlı sayıda bir satış, tamamen bir kolaylık sağlamak için yapılan bir satış ve süre de var.
Ve bir süresi de var bunun.
Üçüncü ayın otuz birinde son bulacak bir kampanya. Biz şu anda bize verilen e, kotanın yüzde yetmişini geçmiş durumdayız yani. E, kesinlikle tavsiye ederiz. Çok şartlar çok cazip. Banka kredisiyle, normal banka kredisiyle bugün bir daire alınsa beş yüz bin T L'lik bir daire yüz yirmi ay vadede bir milyon T L mal olurken biz aynı vadede yedi yüz yirmi üç bin lira gibi bir rakamla yaklaşık yüzde ellinin altında bir rakamla veriyoruz. O yüzden cazip, ödeme koşulları çok cazip. Ee, tavsiye ediyoruz milletin bir an önce yerini almasını talep ediyoruz.
O zaman konut almak için en doğru zaman diyebiliriz.
Tam zamanı. Tam zamanı, kesinlikle tam zamanı. Ee, kendimiz de <laughs> burada yer almak için e, şu anda hazırlığımız var yani inşallah yer alacağız burada. Biz de bizzat yer alacağız. Tamam.
Son bir soru sorayım. Dükkanlara da ticari birimler de konuşuluyor. Yatırımcılar tarafından merak ediliyor dediniz. Onlarla ilgili planınız nedir? Nasıl ilerleyeceksiniz?
Ee, önümüzdeki beşinci aylarda büyük ihtimal e, zaten Emlak Konut S P K'ya bağlı olduğu için biliyorsunuz ihale süreciyle oluyor. beşinci ya da altıncı aylarda ihale ile dükkanlarda satışa çıkacağız. Ee, satıştan sonrası da ön taleple tekrar başlayacağız satışa.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Sağ olun.
Sağ olun.